Merhaba, bugün Çırağan'da Kafe Saray'ın mutfağındayız. Ve Çırağan'ın Şubat ayının ortalarında başlattığı glutensiz menü var. İsmail şefimiz bize şimdi oradan bir tatlı gösterecek.
Evet.
Çünkü glutenden mahrum kalanların aslında tatlıyla çok zorluk çekiyorlar, değil mi?
Evet. Bayağı bir zorluk çekiyorlar. Artık biz o derdi kaldırdık ortadan. Glutensiz bir sürü tatlı çeşitimiz var.
Var. Bugün aslında bizim de biraz evde uygulamaya, yani daha kolay uygulayabileceğimiz bir şeyden bahsedeceğiz, değil mi?
Evet, panna cotta. En basit yapımı tatlı.
Panna cotta yapacağız. Harika. Peki önce malzemelerden başlayalım. Nelerimiz var?
Malzemelerimiz: 1 litre sütümüz var. 400 gram şekerimiz var.
400 gram şekerimiz var.
4 adet çubuk vanilyamız var. Sonra jelatinimiz var böyle.
Jelatin. Daha hiç kendisiyle çalışmamıştım.
Hepsi işte bugün ilk olacak.
Enteresan bir şey. İlk olacak, evet.
<laughs> Bir de 2 litre kremamız var.
2 litre kremamız.
Şekersiz kremamız.
Şekersiz kremamız var.
Şekersiz ve glutensiz. Vişne suyumuz var, çilek parçalarımız var.
Özenle kesilmiş çilek parçaları.
Özellikle frambuazlarımız var adet.
Onu da çok severiz.
Şeker, bir de glutensiz nişasta.
Harika. Nasıl başlıyoruz şimdi?
Başlayalım o zaman. Sütümüzü ilk tenceremize dökeceğiz.
Tamam.
Şöyle. Burada tam 1 litre sütümüz var. Buradan off, on off yapalım.
Harika. Çalışma başlıyor.
400 gram şekerimizi ilave edeceğiz. Çubuk vanilyaları da içine salacağız. Çünkü taneleri düşsün diye. İyice açtım sizi ki. Siz onu karıştırabilirim. Biraz daha yükseltin derecesini.
Biraz daha daha hızlı mı?
Evet.
Daha hızlı.
Daha hızlı. Biz de burada jelatinlerimizi ıslatalım.
Ha, tamam.
Soğuk suya koyuyoruz ki daha çabuk yumuşasın diye.
Bunu çapraz halinde koyuyorsunuz.
Birbirine şey olmasın diye, yapışmasın.
Yapışmasın diye. Hı hı. Evet, şimdi kaynadı.
Şimdi kaynadı.
Ne yapıyoruz?
Bunu şimdi köşeye alıyoruz.
Tamam.
Buraya aldık. Jelatinleri içinde atacağız. Bunun tabii suyunu süzeceğiz.
Bayağı böyle buruştu.
Evet.
Ha, suyunu süzüp.
Suyunu süzeceğiz. Süt, şeker, vanilya karışımı içine atıp karıştıracağız. Bunu iyice karıştıracağız. Jelatinimiz eridi.
Ha, jelatinimiz eridi şimdi içinde.
Eridi, evet. Şimdi kremamızı ilave edeceğiz. Şimdi bunu iyice karıştıracağız tekrar.
Hep bundan değil mi bu?
Evet, evet. Şimdi işlem süzme sırasına geldi.
Tamam.
Vanilya çubuklarını ayrıştıracağız.
Çubuklarını ayrıştıracağız.
Evet.
Tamam. Böyle bırakıyorum yavaş yavaş artık.
Evet. Yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi bunu yarım saat dinlendireceğiz.
Yarım saat. Dışarıda bekletirsek, dolapta bekletirsek donar kalır olduğu gibi.
Donar kalır, tamam.
O yüzden.
Evet, şimdi
Evet. Şimdiki işlemimiz sosumuzu yapacağız. Garnitür olarak, yani sos olarak kullanacağız.
sosumuzu yapacağız.
Vişne suyumuzu ilave edelim ilk.
Ocağımızı kısık derecede açalım. Birden kaynarsa olmaz. Şekerimizi ilave edeceğiz. Buyurun.
Kaç gramdı bu?
100 gram şeker, 500 gram vişne suyu, 500 ml.
100 gram.
Şimdi nişastaya az bir şey su ilave edeceğiz.
Evet.
Bunu burada biraz karıştırmanız gerekecek. O kaynamaya dursun. Siz şimdi bunu karıştırın. Vişne suyumuz da kaynadı.
Süper. Evet.
Şimdi direkt dökeceğiz üstüne. Evet, siz karıştırmaya devam.
Dökeceğiz direkt. Tamam. Yavaş yavaş mı dökülüyor?
Yavaş yavaş döküyoruz. Sonra siz hızlı hızlı çırpıyorsunuz. <laughs> Kıvam alacak şimdi o.
<laughs> Bir anda heyecanlandı.
Artık şeyi bırakalım, çırpma işlemini.
Heh, tamam.
Çünkü tam kaynamaya başladı.
Tam kaynamaya başladı. Görüyor musunuz?
Şimdi biraz, evet, altını kısarak çileğimizi ilave edelim şöyle.
Baloncuk baloncuk.
Çileği ilave edelim.
Süper. Hemen frambuazla da geçiyoruz.
Frambuazımızı. Şimdi işlem kaşıkla karıştırmaya devam.
Mükemmel oldu. Şimdi kaşık daha nazik bir şekilde.
Evet. En fazla bir dakika falan karıştıracağız ki meyveler iyice ölmesin.
Şöyle mi?
Evet.
Tamam. Ha, evet, öldürmemeye çalışıyoruz.
Evet. Yani tazeliğini korusun biraz. Böyle yeterli.
Yeterli mi?
Evet.
Tamam. Süper.
Bunu şimdi şey alacağız. Dinlenmeye alacağız. Biraz tamam.
Kıvamı tam mı?
Tamam. Kıvamı tamam. Şimdi bunu da bekleteceğiz.
Tamam. Panna cottamız dinlenmiş midir?
Tabii ki yarım saat dinlendirmiş oldum panna cotta'yı.
Süper.
Şimdi kuplara doldurma zamanı.
Harika.
Şey yapalım. Şimdi ben bir tanesini doldurayım. Ondan sonra siz devam edeceksiniz.
Tamam. Olur, süper.
Kıvam böyle olsa iyidir. Buyurun.
Dudak payı.
Dudak payı, sos payı.
Sos payı, pardon. Bunu bastırıyoruz.
Sos ve garniş. Şöyle, onu bastırın. Şimdi sonra dolduktan sonra oraya bastırıyorsunuz.
Hop.
Evet, işte bu. Süper. Bunları şimdi dolaba kaldıracağız.
Tamam.
Tabii fazla oynatmıyoruz. Etrafı çok çabuk kirlenir. Şöyle sosumuzdan bardaklarımızın üstüne gezdirelim. Biraz bol koyalım. Lezzeti daha çok iştah açsın.
Şık bir naneyi de alıyoruz. Şöyle ortasına dikiyoruz.
Evet.
Nasıl? Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu. Bunları da buraya koyalım.
Tam bir panna cotta.
Boş kalmasınlar.
Harika. Panna cottamız hazır.
Evet.
Aslında çok gerçekten pratik bir yapılım var.
Evet.
Sadece bekleme süresi var.
Biraz bekletiyor işte.
Onun dışında aynen öyle.
Yoksa hiçbir şey yok.
Çok güzel. Özellikle sizin ellerinize <laughs> sağlık.
Ellerinize sağlık o zaman.
Özellikle yaz için. Ben zaten panna cotta'yı çok severim ama artık yeniyor değil mi?
Yazın zaten daha çok tercih edilen bir tatlı.
Harika. Çok güzel olmuş gerçekten.
Afiyet olsun.
Evet. Bugün Çırağan'da glutensiz mutfaktan panna cotta denedik. Şefimize çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İsmail Bey, harika bir lezzet öğretmiş oldunuz bize. Panna cotta'nın o kadar zor yapılan bir şey olmadığını da anladık.
Evet, en pratik tatlıları olduğunu
En pratik tatlardan bir tanesi. Yeter ki birkaç dal vanilyanız, birkaç yaprakta jelatininiz olsun.
olsun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, sağ olun.